Selamünaleyküm dostlar. Tekrar yeni bir video karşınızdayım. Neredeyiz bugün? Bugün de Romanya'dayız arkadaşlar. Türkiye'ye doğru devam ediyoruz hayırlısıyla. Buralardan bir video yapayım dedim. Hazırda olan bir videomuz var. Pazar günü yayınlayacağız. Bunu da önümüzdeki haftaya atarız inşallah. Biraz sorular var. Biraz sohbet ederiz. Sonrasında videoyu sonlandırmış oluruz. Şöyle başlıyoruz ya arkadaş. İyi ki durduk buraya ya. Durmaz olaydık yemin olsun ya. Bu nasıl bir kuyruk, nasıl bir araba ya. Böyle bir şey yaptık. Bugün de böyle bir çekim yapalım dedim arkadaşlar. Böyle aracın içerisinden değil de komple şeyi alalım dedik yani. Ee, biraz yansıma yapıyor. Neyse hayırlısı olsun bakalım her şeyin. Ee, neredeyiz? Romanya'dayız dostlar. Yeni bir videoya başladık hayırlısıyla. Bir video başlangıcı yaptık. Biraz da buralardan çekim yapalım. Buralardan daha öncesinde de çekimlerim olmuştur. Aynı Karadeniz burası. Şimdi böyle biraz tağlık alan gibi. Tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, böyle devam edelim. Şimdi bu sabah kalktım Natlak'tan. Tam yola çıkarken şöyle maillere falan bakayım dedim. Bir arkadaşımız bize uzun boylu bir mesaj gönderdi. Dedi ki abi bu mesleğin dedi, bu makinenin dedi bir tişlisidir diyor şoför diyor. Evet diyor. Bundan diyor bahseder misin diyor. Nedir konu? Konu şu yani şoförlere değer yok diyor. Hepsinden bahsetmeyeceğim de yani bir fabrikanın müdürü diyor. Müdür olmuş ama ehliyeti bile yok. Ama bunu böyle düşünmememiz lazım. Nasıl düşünmem lazım? Yani e, bir fabrikanın müdürünün ehliyeti olmayabilir. Fabrika müdürü, bir şoför fabrika müdürü olamaz.
Bir fabrika müdürü bir tır şoförü de olamaz. Herkes branşındaki işi hakkıyla yapacak yani. Bu, bu gerçek. Şoförün diyor hiçbir yerde değeri yok diyor. İşveren, evet yıllardır bir çatışma var şoförle yönetici arasında, e, tır şoförüyle ya da kamyoncu ile yönetici arasında yıllardır bir çatışmalar var. Yani şu benim çalışmış olduğum firmada var mı? Yok. İnanın bana yok yani. Böyle bir yöneticiyle işverenle şoför çatışması şu firmada yok yani. Bu da tamamen e, firmanın e, yönetimiyle alakalı bir şey. Şimdi ters gittiğin zaman o da sana ters gider. Sen ondan kısarsın, o senden kısar derken böyle bir çatışma oluşabiliyor yani. Ama şu an benim şu mevcut çalıştığım firmada böyle bir durum yok arkadaşlar. Onu ondan bahsedeyim. Sonra mevzuya geleceğiz. Diyor ki fabrikaya gidiyorsun diyor. Şunu bir ayarlayayım. Ya hadi abi. Fabrikaya gidiyorsun diyor. Ee, şoföre diyor tuvalet bile açmıyorlar diyor. Evet doğru, çok yerde oluyor ama neden oluyor? Yani e, şöyle söyleyeyim. Bazı bazı e, yasakları biz şoförler olarak e, getirdik. Gittiğimiz yeri pislettik. Yanlış anlaşılma olmasın burada bak. Gittiğimiz yerde e, güzel bir referans veremedik arkadaşlar. Yani adam fabrikanın sahasında dolabımızı açtık. Yemeğimizi yedik. Çöpümüzü oraya attık. Ne oldu abi? Fabrika yasakladı diyor ki mesela örnek veriyorum benim çok gittiğim yerlerde dolap açmak yasak. Şimdi otomatikmen o firmaya kızıyoruz ya o şoför yemeyecek mi, niye dolap açmak yasak? Ama neden yasak? Bunları öğrenmemiz lazım önce. Yani biz başımıza gelen şeylerden bahsediyorum. Bazı fabrikalar diyor yemek vermiyor diyor şoföre diyor yemek vermiyor. Şoför bu mekanizmasının bir tişlisidir. Vallahi doğru, evet. Bu bu makinenin, bu mekanizmanın bir dişlisi şofördür diyor. E, bu dişli olmadan mekanizma yürümez. Vallahi doğru, buna katılıyorum. Bu yasaklar neden oluyor abi? Bunlara bakmamız lazım. Bu yasaklar niye? Fabrika yemek vermiyor. Ben mesela şöyle anlatayım size. Belki de daha öncesinden e, başka videolarımda bahsetmiştim. Bu transport nakliye firması var arkadaşlar. Yazı yazmış ya, yazı yemekhanenin camına. Yemekhanede şoför kaşık kullanamaz. Ne demek yani yemek? Ya sen, burası bir üretim fabrikası değil arkadaşlar. Bir tane aynen böyle A R C gibi büyük bir firma. A R C'yi üçe beşe katlar.
Yemekhanede şoför kaşıkları kullanamaz. Ya bu nasıl bir şey yani? Ama neden? İnanın bana şoför bir şey yapmıştır orada da. Onun için yasaklamışlardır. Keyfe keder o yasağı oraya koymamışlardır. Bak buna samimiyetimle söylüyorum. Çünkü ben otuz bir yıldır şu mesleğin içerisindeyim. Bak çok değerli insanlar var ama maalesef yüzde seksenimiz sıkıntılıyız. Adam bize çok affedersiniz V C'sini açar, onu e, pis bırakar gideriz. Bu sefer fabrika, ben çok yer biliyorum, örnek vereyim ben size, Almanya'da değil Türkiye'de. Tuvalet şoföre yasak diyor. Vallahi birçok yer biliyorum. Ama neden yasak? Tuvalete niye yasak koydular? He? Onu sormak lazım. Bir şey yapmıştır. Yani daha çok çok anlatacağım şeyler var ama çok da e, şimdi şoför arkadaşlara belki beni yanlış anlayacaklar ama vallahi öyleyiz. Yüzde seksen. Bak ben kimseden üstün değilim. Yanlış anlamayın burada. Ben de bir şoförüm. Ama herkes sorumluluğunu bilecek abi. Yani e, bak şimdi şuraya bak. Park burası. Görüyor musunuz çöpleri? Burada, şurada adam durmuş, yemeğini yemiş, çöpünü oraya atmış. Şimdi adam oraya bariyer koysa buraya park yasak. Dünyayı koparırız. Parkı kapatmışlar. Abi yapmayalım. Ya bir çöp poşetin olsun atarsın bir yerde. Bu yasaklar vallahi billahi şoförlerden kaynaklanan bir şeyler. Bunlar ben biliyorum abi, ben bilmem mi? Yani ben size başka bir şey anlatayım. Bu Almanya'da olan bir şey. Adam iş yerinin tuvaletini açmış. O yolun boyuna böyle şey e, tırcılar çöküyor hafta sonu. Yani güzellik yapmış şoförlere tuvaleti kullansınlar diye. Bana dedi ki ya Mustafa dedi. Bir daha mı dedi. Açmam dedi ya, bu ne kadar pis bu tırcılar dedi ya. Ya dedi her tarafı çok affedersin şey yapmışlar. E, tuvalete giremez olduk dedi ya. Böyle bir şey olur mu dedi. Bak adam tuvaleti kapattı. Buyur işte ya, örnek veriyorum size. Eğer ki bir şeyi yasakladıysalar bak yemin ederim vallahi bizlerden kaynaklanan bir şeydir o. Abi biz temiz değiliz. Dikkat etmiyoruz. Yani yiyoruz, içiyoruz, atıyoruz. Ya çöpe at, atma, temiz bırak. Bak buyur abi. Görüyorsunuz bak yol kenarında. Leş her taraf çöp. Kim yapıyor bunu? Romanyalılar yapmıyor ha. Benim gibi tırcılar orada duruyor kırk beş dakika, bir saat pauza yapmak için. Yemeğini yiyor, çöpünü de oraya atıyor. Ondan sonra yasak olur da bir yasak abi. Başınızı çok ağrıtmayayım. Ee, Söylenecek çok şey var ama e, yapacak bir şey yok. Biraz da, biraz değil, bayağı eğitim eksikliğimiz var bizim millet olarak. Onun için bazı şeyleri e, kavrayamıyoruz. Nasıl bize öğrettilerse öyle gidiyoruz. İşte böyle gittiğimiz için de böyle oluyor. O yasak, bu yasak. Anladın mı? Yani bize güzel öğretmediler. Bize demediler ki mesela ben şahsım olarak bana ustalarım demedi ki Mustafa, park ettiğin zaman, yemeğini yediğin zaman çöplerini bir tane sigara izmariti yerde bırakma. Bu mesleğe leke olur. Bana söylemedi işte, bunları biz zamanla kendimiz kendi kendimizi eğittik yani. Anlatabildim mi? Nasıl öğrettilerse bu sistem böyle gitti. Zaten bu işi kulağından böyle tutan insanlar var şu meslekte. Aman boş ver diyor işte, şudur budur. Yani şu videoda anlatmak istemiyorum, daha neleri var. Anlatabildim mi arkadaşlar? Başınızı ağrıtmayayım. O yorum, bana yorum yazan arkadaş uzun bir mesaj gönderdi bana Instagram demeden. Yazdığın mesajların tamamına katılıyorum. Ama birkaç tanesini hariç ya. Diyor ki işte mesela fabrikanın e, müdürü diyor, ehliyeti yok, müdür olmuş. Olabilir. Sen de fabrika müdürü ya da ben de fabrika müdürlüğü yapamayız. O ayrı bir şey ama diğer birçok e, yazdıklarına katılıyorum. Harfiyen doğru ama bunlar inan ki bizden kaynaklanan bir şeyler. Bak buna samimiyetimle inan yani. Beni ne kadar tanıyorsun bilmiyorum ama çoğu yasakları biz kendimizden kaynaklanan, kendimiz koymuşuzdur. Adam pisletiyor, yasak koyuyor. Şimdi e, o firmanın şeyi, şoför kaşık kullanması yasak. Acaba neden yasaklanmış? Bu çok e, çok ağır bir yazı yani. Gerçekten ben üzüldüm yani. Bunun ya keşke başka bir şey şey, şey yani yazı da yazmasaydı da yemekhaneye giden şoförü geri gönderseydi. Orada okuduk ya. Bu yemekhanede şoför kaşık kullanamaz, yasak. Ama neden yasak abi? Bunu öğrenmemiz lazım. Bu yasak niye geldi? Ne, ne yaptı şoför de buraya yasak koydular? Şoför kaşığı cebine mi aldı gitti? Yok mu? Vallahi var, billahi var. Bak size yemin ediyorum, adama çay getiriyor, çay, kahveci çay getiriyor çay ocağında. Çayını karıştırıyor, kaşığı cebine koyuyor. Yani mesleğimizde böyle insanlar var. Bardağı cebine koyan var. Arkadaşlar vallahi var, billahi var, tallahi var. Yani bizim meslekte böyle insanlar var. Sıkıntılı kardeşim, yüzde seksenimiz sıkıntılıyız yani. Bu konuyu kapatalım abi. Vallahi bu konuyu açtıkça beş saatlik video yaparım böyle. Anlatmaya kalksam.
Sorulara gelelim. Bir tane şunu bir sonlandırıp da mı gelelim abi? Evet. Şimdi bir yine bir soru var. Güzel bir soru. Büyük araç tırlan diyor, küçük araç doksan kilometre hızla gider ise ikisi de varacağı adrese, e, varacağı noktaya aynı anda mı gider? Evet, aynı anda gider. Fark nedir arkadaşlar burada? Fark şudur. Taksi alçak olduğu zaman, alçak olduğu için hızı hisseder. Yani doksanla gittiği hızı hisseder. Ben şimdi yüksekte olduğum için şu an doksanla gidiyorum. Yapmış olduğum doksan kilometre hızı hissetmiyorum. Yani duruyormuş gibi bana geliyor şu an doksan kilometre. Anladın mı? Yani o alçak olduğu zaman, asfalta yakın olduğu için e, hızı hisseder yani. Ama ben onu hissedemem yüksek olduğu için. Bir tevir farkı olur. Lastik tevir ya da e, tevir saati farkı olur. Anlatabildim mi? E, atıyorum. Ben doksan kilometre ile bin üç yüz devirle giderim. O arkadaş ufak arabayla doksan kilometre ile, örnek veriyorum, bin altı yüz bin yedi yüz devirle gider. Motor tevir farkı olur. Başka fark olmaz. Kilometre olarak aynı kilometre, hız olarak küçük araçla büyük araç doksan kilometre hızla giderse peş peşe giderler. Hiçbir tanesi birbirine geçemez. Bu soru daha öncelerden de gelmişti arkadaşlar. Ee, bunu da böyle yanıtlamış olalım. Bu böyle. Gerçekten mükemmel bir tane daha sorudan bahsedeceğiz arkadaşlar. Diyor ki tır mevzuatına göre kırk iki ton diye bir şey var yani. kırk iki ton Türkiye'de geçiyor. Atıyorum bir tır kırk iki ton değil de otuz ton ya da otuz beş ton totali geldi ya da işte on beş ton yüklemiş. Fakat tingil yedi buçuk ton basmış, ağır basmış, tingil basmış. Buna diyor polis ceza yazabilir mi? Polis buna ceza belki yazmaz ama yani şöyle söyleyeyim sana. Kantara girerse sen ne kadar dersen ki benim yüküm on beş ton ya da on ton, yüklersin komple on tonu ön tarafa, çekici basar. Onun da cezası var arkadaşlar. Ona ceza yazabilir. Kantar cezanı yazar, gönderir. E, tır ve çekici ruhsatlarında tingil ağırlık yazar mı? Yani hangi tingil kaç ton olması gerekiyor diyor. Ruhsatlarda yazılı olur mu diyor. Hayır, tingil ağırlık, tingil dingil yazmaz ağırlık ruhsatlarda, tırında, şey dorselinde, çekicinin de.
Totali yazar yani. E, komplesi yazar. Dingil dingil olma, olarak yazmaz. Ondan bahsedelim. Polis buna ceza yazar. Polis zaten seni kantara koymadan, eğer ki seni otobandan alır, e, bir, mesela benim geçmiş dönemde kantarlar Türkiye'de yok iken beni almıştı. Kavacık'tan çıkardı. Getirdi bir kantara koydu. Tonajım çıktı. Bana cezai işlem uyguladı. Ya uygulamadı. İşte görüştürdüm onları işte şirketle falan. Ama ceza yazabilir yani. Polisin böyle yetkisi Türkiye'de var. Şimdi şu an polis buna bakmıyor ama eskiden bakıyordu. Şimdi neden bakmıyor? Şimdi karayolları kantar koymuş işte belli bir e, noktalara. Buradan ağır vasıta ticari araçlar mecburi olarak giriyor. Eğer ki girmezsen, transit geçersen, Türkiye'deki kantarlardan arkadaşlar, transit geçerseniz, girmezseniz peşinize hiç gelmezler. Direkt o kameradan plakanızı tespit ederler. Plakanıza cezayı gönderirler. bin beş yüz küsür T L idi. Şu an ne kadar olduğunu bilmiyorum. Cezayı yazar gönderirler yani kesinlikle. Şimdi baktım bazı sistemlerde, mesela o Karamürsel'de gördüm. Hemen ge-, kantarın gerisinde plaka çıkıyor. Orada plakanı okuyor. Eğer ki plaka tabelada yazı, yazarsa kantara giriyorsun. Yazmazsa girmiyorsun. Bu biraz daha geliştirilmişi ama diğer kantarlarda e, ticari araç olarak velev ki küçük kamyonet tarzı olsanız, eğer ki ticari iseniz kesinlikle kantara gireceksiniz arkadaşlar. Girmezseniz hiç peşinizden gelmezsen yırttım işi dersin ama arkandan ceza firmana ya da e, ruhsat plaka adresine ceza gelir arkadaşlar. Bunu beşinin söyleyeyim size yani. Bundan da böyle bahsedelim. Ya sohbet ediyoruz, güzel oluyor. Böyle köy işlerinden geçiyoruz. Şimdi e, bu çekimi de böyle ta geniş olsun diye telefonu koydum, böyle şey yapayım dedim. Hem sohbet edelim hem soruları yanıtlayalım. Şöyle güzel bomba gibi bir video yapalım. Çok güzel bir video yaptım arkadaşlar Almanya'da. Pazar günü nasip olursa Almanya'da da işte internetimiz limitsiz olduğu için orada da yükledim onu. Yani bugün cumartesi, yarın pazar günü o videoyu yayınlayacağım nasip olursa inşallah. Güzel bir video geliyor. Bilgi dolu yani. Yine güzel bir soru. Diyor ki bir tır şoförü diyor Motor yağ kapağını açıp beyaz buhar gelirse diyor, bu motorun bittiği anlamına mı gelir? Yani şöyle söyleyeyim. Ben bir motorcu kadar, bir motor ustası kadar motor bilgisine sahip değilim. Ama tabii ki benim de vardır. En azından bir yani bir motor, bir motorcunun bir çeyreği varız yani. Yani bana göre bir motor kapağını açtığın zaman yağ kapağından bahsediyor. Beyaz buhar atarsa ne olur? Yani e, çontadan eğer ki su kaçağı varsa o suyun buharını atar. Çontadan bir su kaçağı, onun buharını oradan görürsün yani. Ben öyle biliyorum. Ee, eğer ki yanlış biliyorsam beni eleştirmeyin arkadaşlar. Beyaz buharın atması motorun bitik anlamına gelmez. Hatta küçük arabalardan söyleyeyim. Motor kapağını açarsın, duman atar böyle ufaktan. Motor bitik mi değil. Motor kapağını açar bırakarsın. Kapak üstünde olur açıkken. Eğer ki o şekilde duman atarsa tamam motor bitik ama e, kapağı direkt açarsan e, tabii ki o haliyle o basınçtan bir hava veriyor oradan. Yani ufaktan bir duman atacak yani arkadaşlar. Benim bildiğim beyaz duman, beyaz buhar, beyaz buhar motor yağ kapağından atması radyatör suyu piloğa karışmıştır. Onun buharı atar. Su yağa karışmıştır daha doğrusu diyelim. Onun buharını atar beyaz olarak. Ben öyle biliyorum yani. Çonta yanmış olabilir. Köşesinden bir yanık olur. Oradan su karışır yağ bloktan. O suyun buharını beyaz olarak atar diye biliyorum. Eğer ki yanlış isem beni eleştirmeyin güzel dostlar. Beni eleştirmeyin. Ben öyle biliyorum en azından. Doğrusunu bilen varsa yorumlara yazsın. Ben de öğrenmiş olurum. Memnun kalırım yani. Bundan da böyle bahsedelim arkadaşlar. Güzel bir video yaptık bu arada. Gerçekten. Yine güzel bir, bir soru sormuş arkadaşımız. Ya arkadaşlar bunlar var ya çok değerli sorular. Vallahi billahi bu işi yeni yapacak olanlar için böyle altın değerinde sözlü şeyler, sorular yani. Bir tır şoförü diyor aracı hararet yaptı diyor.
Neleri yapmaz ya da neler yapar aracınız hararet ettiği zaman? Şoför neler yapmaz? Hararet ettiği zaman şoför neler yapar? Bak çok güzel sorular. Örnek veriyorum arkadaşlar. Aracınız hararet etti. Hararetiniz yüz yirmiye çıktı. O panikle motorunuzu istop ederseniz tavanızı kaybedersiniz arkadaşlar. Kesinlikle motoru istop etmeyeceğiz. Ne yapacağız? İşte yedek su, yedekte su kalmamıştır. Oraya su ilave edeceğiz. Rolantiye arabayı bırakacağız. İstop etmeyeceğiz. İstop edersek ne olur arkadaşlar? yüz yirmi derece o pistonlar, yataklar ısınır. İstop ettiğin zaman soğur, birbirine kaynar. Bir daha motoru çevirmez. Motoru yedin anlamına gelir. Ama rolantiye bırakarsak, e, radyatöre işte bir şekil bezle beraber kapağını açıp su ilave edersek, yedeğe yetersek suyu, birden de kapağını açmayacaksın. Yarım kademe açacaksın. O hava gidecek. Ondan sonra bir kademe daha açacaksın. Su ilave edeceksin. Yedeğe su ilave edeceksin. Onun hararetini bir şekil seksenlere doksanlara kadar düşüreceksin. Ondan sonra istop edeceksin. yüz yirmi derece hararet var iken kesinlikle aracın motoru istop edilmez arkadaşlar. Ne, neleri yapmaması gerekiyor? Motoru istop etmemesi gerekiyor. Neleri yapması gerekiyor? Anlattığım gibi işte rolantiye bırakacaksın, yürümeyeceksin kesinlikle. Stop etmeyeceksin, çekeceksin sağa, rolantiye bırakacaksın. Yedek suda su kalmaz zaten, onları atar. Yedeğe su ilave edeceksin. Radyatörün açabiliyorsan üst kapağını tek kademe açacaksın bir bezle beraber, yoksa yanarsın. O hava gittikten sonra ikinci kademe açıp su ilave edeceksin. Bunları yapabilirsin. Şoför yolda bunu yapabilir. İlk müdahalesi bu olabilir. Başka bir şey yapamaz yani o, o anda. Başınıza yarın öbür günü gelir arkadaşlar. Bu şekilde yapın. Sakın ola aracınızı istop etmeyin. Gerçekten çok güzel bir soru sormuş arkadaşımız. Kendisine teşekkür ediyoruz. yirmi beş dakikalık yaklaşık tekrar bir video yaptık. Güzel bir video oldu. Dolu dolu soru cevap videosu oldu arkadaşlar. Yani yanlış anlamayın beni. Gönderenlere teşekkür ediyorum. iki yüz elli üç yüz tane, belki de beş yüz tane video yapacak sorular var arkadaşlar. Ee, bunları bizlere gönderenlere çok teşekkür ederim. Gerçekten bilgi dolu. Ee, bu işe başlayacaklar için çok faydalı oluyor.
Sorular gelsin abi, hiç sıkıntı yok. Takıldığınız her soruyu sorabilirsiniz. Buradan cevaplarsak daha iyi olur. Çünkü e, daha çok fazla insanlara ulaşmış olur. Bilgi daha çok paylaşılır. Arkadaşlar bu videoyu sonlandırmak istiyorum. Güzel bir video yaptık gerçekten. Vlog tarzı video yapamıyoruz ama e, güzel videolar yapıyoruz bu aralar. Yine devam edeceğiz. Haftalık böyle bir hafta içi bir de hafta sonu atacağız. Çünkü e, izlenmelerimiz, abone sayılarımız hepsi düştü yani. Bu bir ay çalışmamamızın nedeni kanalda böyle biraz allak bullak oldu. Bizleri buraya kadar izlediyseniz dostlar kanalımıza abone olun, bizlere destek verin, yorum yapın, beğeni yapın ki bizlere de destek vermiş olursunuz. Tekrar başka bir videodan görüşmek üzere arkadaşlar. Romanya'dan selam olsun hepinize.